Lazım. Şimdi bir gün adamın birisi yine şevrokesiyle böyle dağlık bir alandan geçiyor. Geçerken orada bir tane koyun sürüsü görüyor. Koyun sürüsünün yanında duruyor. Tamam mı? Selamünaleyküm diyor. Aleykümselam. Ben diyor senin diyor bu süründe diyor kaç tane koyun olduğunu bilirsem diyor bana bir tane koyun verir misin diyor. Çoban adam zaten gönlü zengin. Ya diyor nereden bilecek diyor. Tamam diyor bu diyor bil diyor. Ben diyor sana diyor bir tane koyun hediye edeceğim. Adam çıkartıyor laptopunu, fotoğrafını çekiyor, bir takım hesaplamalar, kitaplamalar yapıyor. Senin süründe diyor yedi bin üç yüz kırk altı tane koyun var diyor. Doğru mu? Çoban diyor, tamam aşağı yukarı doğrudur. Tamam sen de yaptın. Peki diyor. O zaman diyor seç bir tane diyor. Al götür helal hoş olsun. Adam bir tane koyunu seçiyor böyle irilerinden en irisini bagaja atıyor tam götürecekken. Peki diyor beyim diyor ben diyor sana diyor bir şey söylesem diyor. Bana diyor koyunumu geri verir misin diyor. Buyur diyor. Ben diyor senin ne iş yaptığını bilsem diyor. Bana koyunumu geri verir misin? Nereden bilecek diyor ya çoban adam diyor. Tamam diyor veririm diyor. Zaten aldığı bir şey yok. Sen diyor danışmansın diyor. Nereden bildin diyor. Bir diyor. Yoldan geçerken hiç üzerine vazifedeyken durdun. İki, benim bildiğim bir şeyi bana sattın. Üç, hiçbir şey anlamıyorsun. Yedi bin tane koyuna gittin köpeğimi aldın.
Öyle bir zaman bize lazım.
Yani şimdi arkadaşlar aslında mevzu
Bunu almıyorlar. Köpek de değil.
mevzu aslında bu arkadaşlar. Yani biz çok biliyoruz da işte gidip koca koyun içinde bir köpeği seçmeyi becerebiliyoruz yani. Ee, gidecek çok yolumuz var. Öğrenecek çok şeyimiz var arkadaşlar. O kadar çok mevzumuz var ki konuşmamız gereken. Ama hani artık şu var, kuru kalabalıkları da geçmemiz lazım. Demin başkanımın ifade ettiği gibi samimiyet duyguları içerisinde birbirimizle kucaklaşarak birbirimizi, evet hataları vardır, olabilir ama bakın ana temeller hariç. Bakın şimdi mesela burada kolonlar vardır, tamam mı? Bu kolonların şeklini değiştiremezsiniz. Şurada olduğu gibi bu kolon, bu kolonu yıkmanız mümkün değil. Bu insanın fıtratıdır kolon. Bakın arkadaşlar lütfen burayı iyi dinleyiniz. İnsanın bir fıtratı vardır. Bu fıtrat kolondur. Bu kolon asla değişmez. Adam yedisine neyse yetmişine de odur. Peki ne yapılabilir? Kolon giydirilebilir, resimlendirilebilir, boyanabilir, saklanabilir, gizlenebilir, daha güzel hale getirilebilir ama yok edilemez. Ben buysam buyum. Bazı adam vardır, telefon çalar, alo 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 diye gider telefona. Ya telefon oradayken heyecanlı adam. Sen bu adama ne kadar dur desene durmaz. Kim adam var, telefon vardır, o çalar.
Alo. Bu adam mesela üzerine acele etti. Etmez. Bu adamın yapısı bu. Şimdi biz bu yapılarımızı birbirimizi tanırsak, abi nasıl tanıyacağız peki? İşte birbirimizle hareket ederek tanıyacağız. Birbirimizle meşvereti arttıracağız. Birbirimizle muhabbeti arttıracağız. Tica- bir, en azından e, senin dediğin yere gelip birbirimizle ticaretlerde birbirimizi kazıklamayacağız. En önemlisi de bu. Yani bugün e, şu algıyı kaldırmamız lazım. Ya Müslüman mı? Baş ver. Nasılsa yapıyordur. Dediği anda mesele zaten bitiyor. Siz ne derseniz deyin. Yani bu ölçüdür bu maalesef. Yani bir e, insanın ölçüsüdür elindeki para, cebindeki para, yaptığı ticaret, e, konuşması, oturması, kalkması, bunlar birer ölçüdür. İnsanlar kıyafetleriyle karşılanır, fikirleriyle uğurlanır. Bunu hepimiz biliyoruz değil mi? Yani güzel kravat takmak, takım elbise giymek sizi belki bir nokta itibariyle içeriye sokar. İçeriye sokar. Ama dışarı çıkmak için sizin yaptıklarınız gerekir. Değil mi hocam? Yani o yüzden biz e, bu yaptıklarımızı eğer düzgün yapabilirsek o zaman e, hem toplum içerisinde itibar kazanırız. İtibarı da biz kazanmayız arkadaşlar. Bizim sağladığımız misyon kazanır. Bu adam Müslüman. Müslüman olduğu için böyle davranıyor. Bakın bu çok önemli. Müslüman olduğu için böyle davranıyor kavramını oturtabildiğimiz andan itibaren biz gençlerimize, biz e, orta yaşlılarımıza, biz bu davanın önde girmiş artık toprağa yaklaşmış olan abilerimize de bunu anlatabiliriz. Yoksa olmaz.